Önder İmam Hatipliler Derneği tarafından TÜRKİYE YEŞERİYOR, GAZZE GÜÇLENİYOR projesi kapsamında fidan dikim etkinliği gerçekleştirildi. Önder İmam Hatipliler Derneği tarafından Türkiye ve Filistin'de toprağa düşen şehitler için fidan dikimi yapıldı. seksen bir ilde eş zamanlı olarak İmam Hatip dernekleri ve öğrencilerin katılımıyla okulların bahçelerine fidanlar dikildi. Elazığ'da da TÜRKİYE YEŞERİYOR, GAZZE GÜÇLENİYOR başlığıyla Elazığ Anadolu İmam Hatip Lisesi bahçesinde dernek üyeleri, okul idaresi ve öğrencilerin katılımıyla fidan dikim etkinliği gerçekleştirildi. Ardından can suyuyla buluşturulan fidanlara şehitlerin isimleri verildi ve her bir fidan bir öğrenciye emanet edildi. Hacı Hulusi Yahyagil İmam Hatip Lisesi öğrencilerinden İbrahim Karabulut, etkinliğin sadece bir ağaç dikim programı olmadığını söyleyerek toprağa dikilen her bir fidanla ümmet bilincini oluşturduklarını kaydetti.
Bizler toprağa umutla dokunan, kardeşliğin gücüne inanan bir neslin çocuklarıyız. TÜRKİYE YEŞERİYOR, GAZZE GÜÇLENİYOR projesiyle yalnızca bir fidan dikmiyor, dualarımızı, inancımızı ve kardeşliğimizi toprağa ekiyoruz. Bir yanımız Filistin'in acısını, diğer yanımız Türkiye'nin umudunu taşıyor. Her bir fidanla Türkiye'de ve Gazze'de şehit olan kardeşlerimizin isimlerini yaşatıyor, bu topraklarda yeşeren her bir ağaç ile ümmet bilincimizi güçlendiriyoruz.
Elazığ Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Bahattin Erdoğan, geleceğe nefes olmak adına bu tarz etkinliklere katılmaya devam edeceklerini kaydetti.
Yeşil Vatan çalışmasına okulumuz adına ben teşekkür ediyorum. Ee, geleceğe nefes olmak adına, okulumuzun etrafını yeşillendirmek adına e, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle e, Orman Bölge Müdürlüğü'ne bu noktada teşekkür ediyoruz. Ee, bizler geleceğimize inşallah nefes olma adına bu tür etkinliklere sürekli katılacağız. İnşallah Cuma günü de Öğretmenler Günü münasebetiyle yapılacak etkinliğe öğretmen arkadaşlarımızla birlikte katılmayı düşünüyoruz.
Hacı Hulusi Yahyagil İmam Hatip Lisesi Müdürü Yetkiner, Türkiye'nin seksen bir il ve ilçelerinde eş zamanlı olarak Gazze için fidanları toprakla buluşturduklarını ifade etti.
E, ilimizde e, dört okulda, Karakoçan'da dahil, e, Orman Bölge Müdürlüğümüzden almış olduğumuz fidelerle yeşil vatanımıza bir katkı sağlıyoruz. Yani burada e, Türkiye yeşilleniyor, e, Gazze güçleniyor. E, biz özellikle mottosuyla yola çıkarak e, ülkemizi yeşillendirme adına bu gerçekliği yerine getiriyoruz. Yani yapılan bu etkinlik e, sadece e, Elazığ'da değil, bütün Türkiye'de yapılan bir etkinlik.